Instagram'da böyle takip ettiğim, takipleştiğim blog hesaplarının böyle birçoğu üniversiteye yeni başladı. Ve sürekli üniversitenin ilk haftası işte nasıl geçiyor, nasıl hissediyorlar, nasıl bir deneyim, bunlardan bahsediyorlar böyle işte günlük olarak işte o günün nasıl geçtiklerini ve çok yeni skalalar var. Yani bir tarafta gerçekten böyle çok keyifli bir üniversite, işte üniversite tam bana göreymiş, işte çok sevdim diyen insanlar da var. Tam alışamamış, kendini yalnız hisseden insanlar da var. Ve insanların paylaşımlarını gördükten sonra oturup düşündüm. Benim nasıldı yani birinci sınıfım diye. Üstünden 5 yıl geçti ama çok net, gerçekten her şeyi çok net hatırlıyorum. Çünkü üniversite birinci sınıfım çok kötüydü. Yani üniversite hayatımın en kötü yılı değildi ama en kötü ikinci yılıydı denilebilir kesinlikle. Bakın pandemi bile benim için çok çok daha iyi bir dönemdi. Çok daha güzel geçen bir zaman dilimiydi o 2 senelik pandemi süreci. Ama birinci sınıfım kabus gibiydi. Sonra ben de birinci sınıf üniversite travmalarımdan bahsetmeye karar verdim. Şimdi üniversitenin ilk senesinde klasik böyle bir haftalık bir oryantasyon, tanışma amaçlı olan böyle bir oryantasyon oluyor üniversitelerde. Ben o bir haftalık oryantasyona katılmadım. Belki de benim için en büyük eksiklerden bir tanesi. Yani şu an için çok umursamıyorum tabii ki de. Yani hiçbir anlam ifade etmiyor benim için ama o zamanki ben için büyük ihtimalle en büyük eksiklerden bir tanesi o oryantasyon şeyine katılmamış olmamdı. İnsanların büyük bir kısmı o oryantasyon bir haftalık o süreçte işte tanışmışlar, arkadaş olmuşlar veya tanışmaya çalışıyorlar. Böyle bir ortam oluşturmuşlar kendilerine. Ben oryantasyon geçtikten sonra gittiğimde sanki böyle şey gibi hissettim kendime. Herkes birbirini tanıyor. Bir tek ben kimseyi tanımıyorum ve geri kalmışım gibi hissetmiştim. Ve benim üniversite ilk senemdeki problemlerden bir tanesi, ben insanlarla çok tanışabilen birisi değilim. İçe dönük bir karakterim olduğu için sadece duruyorum ve insanların benimle tanışmasını bekliyordum. Ve işin garip tarafı ilk oluşturduğum arkadaş grubum diye bir şey yok. Öyle bir grup zaten birkaç ay sonra dağılıyor, genellikle böyle olur. Ama ilk tanıştığım, bireysel olarak tekte tanıştığım insanların çok büyük bir kısmı hala hayatımda. Bu bana çok garip geliyor. Yani birinci sınıftan o ilk gününden beri hala benim hayatımda olmaları ve Doğru seçim yapmışlar. Mesela ben tanışmadım hiçbiriyle. Onlar gelip benimle tanışmışlardı. Birinci problemim insanların benimle tanışmasını beklemem olduğu için sürekli böyle kendimi gergin ve panik hissediyordum. Kimseyle konuşamıyorum diye. Ve kendimi de bir yandan suçluyorum ama bir adım da atamıyordum. Neyse, ilk haftası üniversitenin hani bu şekilde geçti. Bu ilk haftalarda işte toplulukların vesaire etkinlikleri oluyor ya, tanışma etkinlikleri oluyor. Bu hikayeyi, bu videoyu çekmeye karar verdiğimde şöyle bir hani düşündüm, neler yaşadım, böyle bir aklımdan tekrardan geçirdim ki anlatırken zorlanmayayım diye. Ve bir anda üniversite hayatımın en büyük travması aklıma geldi. Unutmuşum ve öyle bir hatırladım ki çok korkunç. Gerçekten aşırı utanıyorum bunu anlatmaya ama anlatacağım ama yani anlatırken hani anlatmaya utandığımdan değil, anlatırken o anı yaşıyorum ve inanılmaz utanıyorum. Çok böyle çok korkunç, gerçekten çok korkunç bir hikaye. Yani üstünden 5 sene geçmiş olmasına rağmen düşünürken veya anlatırken hala o anki hislerimi hatırlıyorum. Onları hissediyorum ve gerçekten ağlamak istiyorum yani o kadar kötü hissetmiştim kendimi. Bu üniversitelerin yaptığı tanışma etkinliklerinden bir tanesine katılmaya karar verdim. Çünkü yani ilk haftam istediğim gibi geçmedi, insanlarla istediğim gibi muhabbet kuramadım, ortam oluşturamadım ya da bir denge yakalayamadım hiçbir kimseyle ya da hiçbir grupla. Çünkü zaten birçok insan böyle gruplaşmış haldelerdi. Yani hiçbir yere uyamadım. Ondan dolayı dedim ki ben de böyle bir etkinliğe gideyim. Eminim orada birileriyle tanışırım diye düşündüm. Ve bir tanışma kahvaltısı etkinliğine gitmeye karar verdim. Direkt o haftanın hafta sonuydu diye hatırlıyorum. Aksilik benim başıma gelecek. Birazcık geç kaldım bu etkinliğe. Ve gittiğimde şöyle 5 tane masa vardı. Dikdörtgen şeklinde yan yana, yani her masa 10 kişi falan alıyordur. Yani 10-12 kişi alıyordur maksimum. Hepsi dolu. Bir tanesi hariç hepsi dolmuş. Oturacak hiç yer yok. Ve boş olan masalardan bir tanesine oturdum. Boş olan masada da en köşeye geçtim. En köşedeyim. Karşım boş, çaprazım boş, yanım boş. Bu şekilde oturuyorum. Masanın diğer kısmında da daha sonrasında böyle bir grup geldi. Ama o grup hani tanışma etkinliği, hani birileriyle tanışalım amacıyla gelmemiş. Üst dönemler etkinlik olsun diye arkadaşlarıyla kahvaltıya gelmişler ve benim yanıma oturmadılar. Benim yanımda bir boşluk bıraktılar. Daha sonraki kısmı oturdular. Yani tamamen yalnız ve izoleyim bu şekilde. Diğer herkes Bunu düşününce çok utanıyorum, çok gergin. Diğer herkes etkinlikte sohbet ediyor, tamam mı? Muhabbet ediyorlar falan. Böyle masalar dolu. Ben tek başıma, ulan <laughs> çok gergin, bu cümleyi kurmak bile beni aşırı geriyor. Tek başıma bir tanışma etkinliğinde oturup kahvaltı yaptım. Tek başıma. Yani hiçbir anlamı yok. Anlıyor musunuz? Yani tanışmanın o kadar kendimi kötü hissediyordum ki. Diyorum ki yok olayım şu an buradan. Yani eve gitmek istiyorum. Gitmek istiyorum. Yani o an oradan uzaklaşmak istiyorum. Bir yandan mesaj atıyorum arkadaşlarıma. İşte lisedekiden yakın olduğum arkadaşlarıma. Çok kötü bir şey. Yani hiçbir arkadaşım o an yanımda değil ya. Hepimiz farklı yerlere dağılmışız. Farklı ortamlardayız. Hani şey diyemiyorum. Ben burada çok mutsuzum. Buradan kalkıp gitmek istiyorum. Ama hani şey de yapmak istemiyorum. Hani kalkıp gittiğimde yine tek başıma olacağım bir yere de gitmek istemiyorum. Hani lütfen görüşelim de diyemiyorum ya. Çünkü yanımda değiller artık. Böyle o kadar korkunçtu ki. <laughs> Bunu hatırladığımda arkadaşıma anlattım. İşte o zaman liseden olan arkadaşıma. İşte çok yakın olduğumuz için hala görüşüyoruz zaten. Ona anlattım. Dedim bunu hatırlıyor musun? Ben böyle bir şey yaşamıştım falan diye. O böyle çok ayrıntısıyla hatırlamadı. Sonra mesajlarımızı okuduk ve mesajlarda şu an kurduğum cümlelerin aynısını kurmuşum. Diyorum ki çok yalnızım, çok korkunç, ağlamak istiyorum, buradan gitmek istiyorum diyorum. Böyle iğrenç, iğrenç bir ortam. Neyse bir yandan arkadaşlarımla mesajlaşıyorum. Tek başıma kahvaltı yapıyorum bir saat boyunca. Bir saat boyunca tek başımaydım. Herkes muhabbet ediyor. Herkes ortam oluşturmuş o sırada. Yani o baskıyı anlayabiliyor musunuz bilmiyorum ama böyle dizilerde, filmlerde ya da ne bileyim animelerde falan olur ya, böyle introvert, garip, istenmeyen ortamın, sınıfın çocuğu olur. Daha çok böyle kenarda durur, herkesin arkadaşı vardır, böyle dışlanmıştır. Tam olarak o sahneyi yaşadım. Kahvaltı bitti. Ben duruyorum hala. Şöyle hani gideyim de istiyorum bir yandan ama eğer hiç kimseyle konuşmadan orada herhangi bir güzel an veya güzel an falan beklemiyorum da artık o saatten sonra. Hani en azından beni tatmin edecek ufacıcık biriyle muhabbet, tanışma yaşamadan kalkmak da istemiyorum. Çünkü çok fazla cesaretimi kıracağını biliyorum. Yani sonrasında çok daha kötü hissedeceğimi eğer çok kötü geçip kalkarsam oradan gidersem Bunu bildiğim için bunu da yapmak istemedim ve sadece öyle durdum. Sonra neyse ki, bakın neyse ki etkinlikler olmaya başladı. İşte tanışma etkinlikleri hazırlamışlar. Öyle olduğunda masalarda bir sirkülasyon olmaya başladı. Masalarda sirkülasyon olunca insanlar yerlerini falan değiştirdiler. Benim de arka masada ilk günden tanıştığım bir arkadaşım vardı. Arkadaşım hala çok yakın arkadaşım ve dün ona mesaj attım. Neden beni o gün yalnız bıraktın? Sen de vardın orada, şimdi hatırladım falan diye bayağı trip attım. Çünkü beni tanıyordu. Tek başıma oturduğumu gördüğümde yanıma gelebilirdi. Her neyse işte arka tarafta tanıdığım bir insan vardı. Sonra işte bu etkinlikten dolayı böyle herkes yer değiştirince arka tarafta bir boşluk falan oluşmuştu. Ondan sonra işte onlarla birazcık sohbet etmeye başladım. Orada işte bir kız vardı. Dedi ki işte sen niye orada oturuyorsun, buraya gelsene, işte burada boşluk var falan filan dedi. Artık boşluk oluşmuştu. Sonra ben de oraya geçip oturdum. Muhabbet ettik. İşte insanlarla tanıştım. O saatten sonra hani çok artık böyle etkinliğin sonlarına falan gelmişti. Yarım saat 40 dakika belki. Sadece insanlarla konuştuğum süre zarfıydı. Onun dışındaki sürede tek başımaydım. Ama en azından oradan ayrıldığımda, yani oradan kalktığımızda hiçbir şey yapmamış olmamak bir tık iyi gelmişti. Çünkü öbür türlü kalkıp gitseydim çok çok daha kötü hissedecektim kendimi büyük ihtimalle. İlk aklıma geldiğinde çok daha kötü hissetmiştim, utanmıştım. Sonra bir de işte bir iki arkadaşıma daha hatırlayınca bunu anlattığım için sanırım biraz daha alıştım. Şu an anlatırken o kadar utanmadım. Ama ilk hatırladığımda felaket utanmışım. Çünkü hayal edince çok kötü, gerçekten çok kötü. İlk tanışma etkinliğim de bu şekilde geçmişti üniversitenin ilk senesinde. Ve sonra klasik bu her üniversite öğrencisinin yaşadığı, yaşaması gereken canon bir event olan birbirinden aşırı alakasız random insanlar bir araya gelip bir grup oluşturur. Benimki de öyle oldu. İnanılmaz yakın mıydık? Hayır değildik. Olamazsınız zaten hiç kimseyle inanılmaz yakın. Bu şeydir. İnsanlarla bir araya geleceksin. Bir grup bizim de aynı bu şekildeydi. Sonra daha ayrıntılı tanımaya başlıyorsun o insanları. Daha ayrıntılı tanımaya başladığında doğal olarak işte daha iyi anlaştığın ya da anlaşamadığın insanlar parçalanıyor. Ya bu şekilde bizimki de devam etmişti. Birkaç ay böyle takıldık, ettik. Daha sonrasında herkes kendi daha iyi anlaştığı insanlarla Bir kenara çekildi, işte grup değiştirdi. Zaten o grubun içerisinde böyle birkaç insanın kendi ayrı bir ana grupları vardı. Herkes kendi yoluna gitti. Ama ben kendi yoluma gidemedim. Çünkü benim bir yolum yoktu. Herkesin kendi ayrıyeten takıldığı bir arkadaş grubu vardı zaten. Ama benim yoktu. Benim tek takıldığım insanlar onlardı. Sonra o insanlar içerisinde yakın olduğum işte 3 tane insanla hayatıma devam ettim. O 3 insandan 2 tanesinin dediğim gibi kendi arkadaş grupları vardı ve bana da işte diyorlardı işte biz şuraya yapacağız, sen de gel. Ben de tamam diyordum. Yani her iki arkadaşımın da ayrı gruplarıyla vakit geçirdim. Bir şeyler yaptım. Ama hiçbir zaman kendimi onların grubuna ait hissetmedim veya onlara ait hissetmedim. Ya onlar bana hissettirmediler bunu ya da bana uygun bir ortam değildi, bilmiyorum. O aidiyet hissini yaşamadığım için de kendimi böyle çok eksik hissediyordum. Doğru bir üniversite hayatı yaşamıyorum veya doğru ortamları, doğru çevreleri bulamadım diye kendimi sürekli sinirleniyordum. Kendimi gösteremiyorum. Kendi gerçek kendimi gösteremiyorum. Bunun sebebi de bilmiyorum neden olduğunu. Yani belki de bulunduğum ortamlar bana bunu göstermemi müsaade etmediler. Ya da ya daha doğrusu o zaman öyle düşünüyordum. Yani o insanlar benim bunu yapmama müsaade etmiyorlar diye düşünüyordum. Bir etkinlikten dönüyorum ya da o ortamdan ayrılıyorum. Böyle kendimi kötü hissediyorum ya. Sürekli kendimi kötü hissediyordum. Sürekli ağlıyordum. <laughs> Şaşırmadınız değil mi? <laughs> Şaşırmamış olmanız gerekiyor. Gerçekten yani tam sürekli ağlamasam bile çoğu zaman ağlıyordum. Ve bazen böyle <laughs> okulda gerçekten çok böyle hani dayanamadığım, artık daha fazla tutamadığım kendimi anlarda ağlama köşelerim vardı. İnsanların çok böyle kalabalık şeylerin bulunmadığı, insanların olmadığı yerler vardı böyle bir iki tane. Orada durup ağlıyordum. Artık senenin ortalarına gelmiştik. Yani dönemin ortalarına gelmiştik. Ve bir gün bana gerçekten tak etti. Yine bir etkinlik gibi bir şeyden ayrılmıştım. Böyle belirli aralıklarda da sürekli şeylere katılıyordum bu arada. Hani yeni birileriyle tanışırım, belki işte güzel vakit geçiririm diye okulun böyle topluluklarının yaptığı etkinliklere hala katılmaya devam ediyorum yani. Belirli aralıklarla ilgimi çekenlere vesaire. Yine bir gün böyle bir etkinlikten çıkmıştım.
Böyle akşamdı, çok iyi hatırlıyorum. Yürüyorum, durağa doğru yürüyorum. Ama ağladım ağlayacağım. Çünkü şunu düşünüyordum. Çabalıyorum, sürekli etkinliklere katılmaya çalışıyorum. Sürekli kendime uygun, kendime ait hissedebileceğim, güvende hissedebileceğim veya sakin böyle hissedebileceğim bir ortam arıyorum. Asla bulamıyorum. Asla olmuyor yani. Bana bunu kimse hissettiremiyor ve ben bunu deniyorum, deniyorum, artık yoruldum diye gerçekten o kadar kötü hissediyordum ki bir anda böyle ağlamaya başladım. Sonra dedim ki ben gidiyorum. Yani ben gideceğim. Buradan çok sıkıldım. Buradan gitmek istiyorum şu an deyip uçak bileti bakmaya başladım. İşte çok yakın arkadaşım Ankara'da okuyordu. Şu an dedim ki şu an orada olmak istiyorum. Şu an o arkadaşımın yanında olmak istiyorum. Yani şu an yanında kendimi güvende hissedeceğim, mutlu hissedeceğim birinin yanında olmak istiyorum. Burada olmak istemiyorum deyip uçak bileti bakmaya başladım. Bir yandan da arkadaşımı arıyorum. Diyorum ki ben gelmek istiyorum, ben geleceğim. Bir şey planlayalım. Hani ona göre bilet alacağım. Apar topar bir şeyler planladık böyle bir gecede ve sonra ben hemen bilet aldım. Farklı bir yerde olmak, farklı birisiyle olmak ve rahat hissettiğim biriyle olmak bana o sıra çok iyi geldi gerçekten. Ama tabii döndüğümde yine eski olduğum yerdeydim. Ama bu sefer birazcık daha şey olarak döndüm. Zaten ikinci dönem başladıktan sonra daha farklı sirkülasyonlar olmaya başladı. Daha farklı ortamlara girdim. Daha farklı insanlarla tanıştım. Ve bir şekilde bir seneyi bitirmiş oldum. Hani bir seneyi bitirdiğimin sonunda böyle elle tutulabilir bir arkadaşlık veya bir şey yakalayabilmiş miydim? Hayır. Yani tam olarak değil. En azından istediğim kadar değildi. Ama en azından bir seneyi bitirmiştim. <laughs> Benim için bu bile bir yeterliydi. Ve sonrasında zaten pandemi oldu ve 2 sene boyunca okula gitmedik. Benim için kesinlikle hayatımın en iyi dönemlerinden bir tanesiydi. Ya pandemi birçok insanın pandemi dönemi daha doğrusu. Yani pandemi kötü bir şeydi. Hani hastalık vardı tabii ki de ama pandemi dönemini sevmeyen, işte mutsuz olan, sürekli evdeydik, işte üniversite hayatımız mahvoldu, şöyle oldu, böyle oldu falan diye insanlar böyle çok mutsuzlardı bu konuda. <laughs> Bense yani zaten elimde kötü olan bir üniversite hayatım var. O yüzden çok mutluydum gitmediğim için. Çünkü zaten mutsuz olduğum bir yere gitmek istemiyordum. Zaten oraya hiç gitmek istemiyordum. O yüzden benim için çok keyifli geçen bir dönemdi. Bazı konularda yani Keyifliden ziyade keyifli yanlış bir kelime olabilir. Benim için birazcık öğretici de geçen bir şeydi. Çünkü pandemi sürecinde bu ilk senenin, üniversitenin ilk senesinin verdiği o üzerimdeki baskı, insanlara kendimi kabul ettirme veya sürekli ne bileyim geniş ortamlarım olması gerekiyor, şu kadar arkadaşımın olması gerekiyor, şöyle eğlenmem gerekiyor, böyle eğlenmem gerekiyor kavramlarından kurtulabildiğim bir seneydi. Hayatımdan bazı insanları çıkarttığım ve bundan dolayı da kendimle gurur duyduğum <laughs> bir seneydi. Çünkü
쓰레기는 걸러라.
insanları hayatımdan kolay çıkartabilen birisi değildim eskiden. Böyle sürekli birilerine karşı bir sorumluluğum varmış gibi hissediyordum. Hani her zaman ben şey taraftım. Aman işte aramız bozulmasın. Tamam şöyle yapayım. Ne bileyim idare edeyim falan diyen taraftım. Sonra pandemide bunun ne kadar yanlış olduğunu, insanları idare etmenin çok gereksiz bir şey olduğunu öğrenip, fark edip ve bunu uygulamaya başladım. Bunu uygulamaya başladıktan sonra zaten üniversitedeki arkadaşlık ve işte ortam, çevre, sosyal hayat kavramım çok değişmeye başladı. Daha mutlu biri olmaya başladım. Yani pandemiden sonra bu konuda çok daha mutlu birisiydim. Şunu kabullendim ve bence insanların da bunu kabullenmesi gerekiyor. Çok geniş bir ortamınızın olmasından ziyade gerçekten yanınızda iyi hissedeceğiniz bir tane insan bile olması ya da iki tane insan bile olması sizin için bazen yeterli oluyor. Hatta bazen yeterliden ziyade daha iyi oluyor. Kötü olduğu zamanlar var. Yani <laughs> bunu yaşıyorum. Eksikliğini hissettiğim zamanlar da oluyor. Ama genel olarak baktığınızda bu üniversiteye ilk gittiğinizdeki o gereksiz baskıyı üzerinizden atmanız gerekiyor. Hiç kimseye kendinizi beğendirmek zorunda değilsiniz. Kendiniz olmadığınız şekilde asla davranmayın. <laughs> Bunu asla yapmayın yani. Bir ortam elde edeyim, en azından yalnız kalmayayım diye bile kendi kişiliğinizi kaybetmeyin. Çünkü belli bir noktadan sonra ben ne yapıyorum ya oluyorsunuz. Ne bileyim, insanları hayatınızdan çıkartma konusunda çok böyle şey olmayın. Daha cesur olun bence. Çünkü gerçekten çok büyük bir yükü üstünüzden atabiliyorsunuz bu şekilde. Ben bu sayede çok fazla üniversitedeki yükümden kurtuldum. Sürekli birilerinin Memnun etmek ya da memnun etmeyi bıraktım, aranızdaki o iletişimi kurtarmaya çalışmak, ya bundan siz sorumlu değilsiniz. İletişim demek bir arkadaşlık ilişkisi demek. Karşılıklıdır, iki taraflıdır. Sadece sizin üzerinizde olan bir sorumluluk değildir. Bunu kabullendiğiniz noktada diyorsunuz ki, şöyle bir bakıyorsunuz. Abi hep ben yapıyorum. Yani her şeyi ben yapıyorum. Ne bileyim bu ben olmasam, ne bileyim ben adım atmasam bu arkadaşlık hiç yürümeyecek ya falan dediğiniz noktada adım atmayı kesin. Bırakın yürümesin. İnanın üzerinizden ilk başta belki üzülürsünüz ya iyi arkadaşımdı, şöyle seviyordum, böyle seviyordum ama sonra gerçekten çok rahatlayacaksınız. İnanılmaz rahatlıyorsunuz. Benim sanırım en kendime minnettar olduğum bu konuda bunu kabullenip bunu hayata geçirebilmiş olmak. Ben ne anlatıyordum? Ben bunun konumuzla ilgisi var mı? Hiçbir fikrim yok. Ama böyle. Ya bu üniversitenin bana kattığı, öğrettiği şeylerden bir tanesi. Gerçekten yoruldum. Hani o dönemi düşünmek bile beni yordu şu an mental olarak. O kadar kötü dönemler yaşayıp gerçekten bana kendimi çok kötü hissettiren deneyimler yaşayıp şu an hiçbiri bir anlam ifade etmiyor benim için. Hala nefret ediyorum. Üniversite çok kötü bir yer bence. Yani bu fikrim 10 sene sonra da değişmeyecek. 2 sene önce de böyleydi. 5 sene önce de bu fikirdeydim. Hala aynı fikirdeyim. Ama sosyal ortam, çevre ve arkadaş söz konusu olduğunda bir şekilde kendi insanlarınızı buluyorsunuz. Bu kadar. Umarım güzel bir üniversite hayatı geçirirsiniz. %100 hiçbir zaman zaten güzel bir hayat geçiremezsiniz. Kötü zamanları illaki olacaktır ama umarım o kötü zamanları aşabileceğiniz gücünüz olur. Eğer bu güce sahip olmasanız bile o zaman da size destek olabilecek insanlar yanınızda olur. Buna ihtiyacınız <laughs> olacak çünkü diyormuş. Tamam yeter artık, gidiyorum.